Buyurun hocam.
Evet. Ee, oyunun böyle olacağını biz daha önce biliyorduk. Ee, ilk yarı boyunca gayet güzel oynadık. İkinci yarıda golü, ilk dakikada golü bulunca istediğimizi daha fazlasıyla yaptık. Ee, bu galibiyeti Karagümrük ailesine, camiasına ve futbolcu kardeşlerin ellerinden geldiği kadar verdikleri emeklerinden dolayı kutluyorum. İyi bir netice oldu bizim için. Ee, oyun şekli çok daha farklı olabilirdi. Oyunun başından sonuna kadar e, galibiyeti hak eden taraf bizdik. Nitekim de galip geldik. Galip geldiğimiz için sevinçliyiz tabii.
Soru var mı? Buyurun.
Mevlüt'te bir tutukluk vardı uzun süredir. Bu golle o eşiği aştı diyebilir miyiz?
Ee, biz bu maça iki kırmızı kart, beş tane de sakat oyuncumuzla başladık. Ama biz daha önce de söyledik. Bizim burada forma giyen bütün arkadaşlarımız ellerinden gelenin daha fazlasını verirler dedik. Nitekim de ellerinden gelenin çok daha fazlasını verdiler. Ee, e, Mevlüt'te gelince de e, bütün arkadaşlarımız iyi oynadı. Mevlüt de bu tutukluğu bundan sonra atar diye düşünüyoruz.
Bir de Roko'nun kırmızı kartını konuştunuz mu? Niye kart gördü o da? İtirazdan dolayı mı? Çok da tepkisi oldu.
Valla biz uzakta olduğumuz için e, o kartı görmedik. E, neden gördüğünü göremedik. E, penaltı pozisyonunda da uzakta olduğumuz için göremedik. Artık e, seyredince göreceğiz. Penaltı mıydı, değil miydi? Roko niye sarı kart gördü ikinci defa? Onu değerlendireceğiz.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.